Her gözde şefkat arama. Güneş ufukta giderek kaybolurken, günde benim gibi sararıp soluyor. Tükeniyorum tozlu aşk yollarında. Ayağımın altında kurumuş yaprak hışırtısı gibi yalnızlığımın sesi düşüyor içerime. Yürüdükçe yokuşuna tırmanıyorum. Her yerim paramparça. Sensizliğin açtığı yarayı senin serabınla iyileştirmeye çalışıyorum. Yüzümü aydınlığa, yüreğimi karanlığa verip yürümenin ne kadar zor olduğunu bilemezsin. Islak zeminlerde yatmanın küf kokusunu ciğerlerine doldurup doldurup geçmişe takılıp kalmanın acısını su gibi akıp giderken zaman, sabır şarkıları söyleyen gözlerin, yüreğin, bedenin kaldıramaz. Çöker kalırsın kaldırım taşlarına. Sonra gökten bir çığlık düşer. Hayatın tırnak attığı kanayan yarama. O an boğazımda kör düğüm oluşur. Ela gözlerinde yüzdüğüm gelir aklıma. Boğulurum. Can çekişirim. Yüreğimden oluk oluk kanlar boşalır. Dudaklarım, dudaklarım isminle sevişirken vardiya nöbetlerinde sevdana dururum. Sana kör olurum. Sağır olurum. Dilsiz olurum. Boy boy sözcüklerimi yüreğime asıp meftun olurum. Bir kırlangıç gibi kanat çırpıp göz bebeklerime konduğun, tek kelime bile etmeden sevmeyi aşkı öğrettiğin gelir aklıma.
Günaha boyarım gecelerimi. Bazı sabahta seni bulurum görünmez tarafından. Nefes alır, canım yanar. Dumanım tüterken beddua bile edemem. Kıyamam sana ela gözlüm, kıyamam. Gözlerinden öptüğüm gelir aklıma. Umut çiçeklerimi tek tek soldururum. Senli gömleğimi giyer, gözyaşlarımla iliklerim. Aşk ateşimi körüklerken düşlerimde bir adam vardı. Nova yıldızı gibi parlayan der. Dün gece ve her gece gökyüzünde ararım seni. Hiç gelmeyeceğini bile bile kaybolmuş bir şehrin sözcükleri gibi seni aralıkta beklerim. Ey aşkı suretim, biriktirdiğim kokun buram buram koktu. Gözlerinden öptüğüm dudaklarım kanıyor. Bir fısıltı rüzgarın yeter sana koşmama. Meyil verdirme ya dellere. Tükendim. Gökyüzünün en parlak yıldızını seçtim senin için. Ben gözlerimi, yüreğimi sana yakarken nasıl göremiyorsun sana parladığımı? Meftun etme artık beni. Sen de gör. Tez gelmelerin geç olunca gözyaşlarım gamzelerimin çukurunda Habil'in kanı gibi kilidi pas tutmuş. Yürekten sesleniyorum sana. Her gözde, her gözde şefkat arama. Yürekten gelir şefkatin rengi. Yürekten gelir.